Yok yok, onu demek istemedim abi. Arabalar gidip geldikçe benzin mi yakacak mecburen, başka bir şey yakacak.
Tankerle gelin, benzin kolay ya.
UMKE ekibinin Ulusal Medikal Kurtarma ekiplerinin burada yönlendirdiği hastalar buraya getiriliyor. Kameraman arkadaşım gösteriyor. Burada acil müdahale gereken hastalar buraya alınıyor. Sedyeye yatırılıyor. Kliniğinde bulunması gereken tüm araç ve gereç burada yer alıyor. Aynı zamanda hemen yine sağ tarafımızda kameraman arkadaşım size gösteriyor. Burada bulunan bir doktorumuz ve yanında bulunan hemşire, sağlık personeli.
Şimdi sel felaketinden sonra ilk gün Bozkurt Devlet Hastanesi faal hale geçirildi ve yaralarımızın yaralarını orada sardık. Devamında burası bulunduğumuz nokta sel felaketin derenin tam karşı noktası. Buraya ulaşım zor felaketten dolayı. Burada bir vatandaşlarımızın hem acil sağlık hizmetini almakta hem de poliklinik hizmetini almakta zorluk çektiğini fark ettik ve bu noktayı hemen yaklaşık bir saat içerisinde bir acil müdahale ünitemizi, içerisinde bir uzman hekimimizi, iki sağlık personelimiz, buradaki vatandaşlarımız buraya başvuruyor, acil sağlık hizmetlerini alıyor. Mevcutta bulunan ambulanslarımızda eğer ileri bir tetkik tedavi gerekiyorsa hastaneye sevki sağlanıyor. Eğer tetkik tedaviye ihtiyaç yoksa tekrar buradan taburcu ediliyor. Akabininde kullandıkları ilaçlar ve ihtiyaç duyulan ilaçların hepsi tablet ilaçlar burada bulunduruluyor. Hemen arkamda gördüğünüz standta. Buradan vatandaşlarımız ücretsiz bir şekilde ilaçlarını alıp sağlık hizmetini sağlıyorlar. UMKE aracımız 29 ambulansımızla toplam 210 sağlık personelimizle aktif bir şekilde hizmet sağlıyoruz. UMKE ekiplerimiz Türkiye'nin her noktasında oluşan afet ve olağan dışı durumlarda aktif faal gösteriyor. Burada İstanbul'dan, Tokat'tan, Kayseri'den, Sivas'tan ekiplerimiz ilk gün olduğunda yola çıkıp şu an sağlık hizmetlerini sunuyorlar. Aynı zamanda Kastamonu ekibi olarak biz de AFS'de olsak da hizmetimizi burada sunmaya devam ediyoruz. İki doktorlu UMKE ekibimiz bütün köylerde sağlık taraması yapıyor ve noktaları geziyor. Onlar tespiti yapıyor. Eğer o bir köyde yoğunluk varsa ya da bir bulunan bir bölgede yoğunluk varsa, burada çadır ihtiyacı varsa bize iletişime geçiyor. Hemen ekibimizi çıkartıyoruz. İletişim geldikten sonra bir saat içerisinde şu an gördüğünüz acil müdahale ünitesini kurmuş oluyoruz ve faal bir şekilde çalıştırıyoruz. Bunun daha önceki örnekleri hem İzmir depreminde hem Elazığ depreminde de faal bir şekilde faaliyet göstermiştik. Şu an çekimini yaptığınız çadır hem İzmir depreminde hem de Elazığ depreminde çocuk polikliniği olarak kullanıldı. Birçok çocuğumuza da orada hizmet verdi. Şu anda burada sel felaketinden dolayı yaralanan vatandaşlarımıza hizmet veriyor.
Doktor gelecek değil mi buraya? Doktor gelecek.
Tamam.
Bunun diğer tarafına ip yok Alpay, dur.
Keselim, iki tane yapalım.
Bu ipten getirdim. Bu boy işimize yararsa.
Ya getir getir bak.
Burada.
Bak bunu oraya bağladım diyeceğim.
Sadece orada olsun diyor yani. Sadece orada olsun.
Dik durur, yok olmaz.
Şöyle durur ya.
İpi de çekince.
Durmaz mı öyle?
İpi çekince yapışır ya yukarı.
İpi bir al.
Bırak. Bırak. Feneri bırak. Feneri ben.
İpi ben tutuyorum ben.
Tamam şunu tamam. Bıçağı getirin abi.
Var mı? Abi şunları alın. Şunlar fazla. Gerek yok. Bunları al abi.
Çek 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 çek. Tamam böyle kalsın. Böyle kalsın. Bu haldeyken kalsın. Çatıyı yere düşürmeden açın. Yere bas ayağını öyle.